Sana şerbet yaptım beyim. Bu zor günde içini ferahlatsın.
Eline sağlık Halimem. Lakin bilesin ki içimin ferahlaması için bir bakışın dahi kafidir. O güzel gözlerini benden esirgeme yeter.
Benim gözlerim senin huzuruna amadedir Ertuğrul. Senin ne vakit böyle yüzün gülse, ben de, evladımız da mutluluktan ne edeceğiz bilmeyiz.
Size olan hasretim Tanrı Dağı kadar büyük, Orhun Nehri kadar güçlüdür. Sırat Köprüsü'nün tam ortasındayım Halimem. Ha geçtim, ha geçeceğim. Önüm de ardım da düşman doludur. Lakin ne vakit nefesim kesilse hep sizi düşünürüm. Seni, Gündüz'ü, doğmamış bebeğimizi. Nefes olursunuz bana.
Bu dava bittiğinde beraber nefes alalım Ertuğrul. Eskisi gibi koşturalım atlarımızı yaylaklarda. Az şey midir yaptıkların? Elbet yorulacaksın. Elbet özleyeceksin. Ama mükafatını alacaksın. İşte o vakit herkes Ertuğrul Bey'in destanını anlatacak. Beyimin bugün işi çoktur. Haydi bismillah. Ben her vakit yamacında olacağım beyim. Var mıdır beyimin benden bir isteği?
Daha ne olsun Halimem? Geldin, yüzümü güldürdün, içimi ferahlattın. Daha ne olsun?